Nasıl olmuşum bacım? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İclal. Yaklaşık 12 gündür video atmıyorum, farkındayım. Biraz bir şeyler yapalım dedim. Pazartesi günü yani dün işe gittim. Salı günü yani bugün ve çarşamba günü tatil, 29 Ekim'e bağlanıyor. Normalde 12'de çıkış yapacaktık bugün ama dediler ki boşuna gelmeyin çünkü kimse gelmeyecekti. Evden çalışacaktık. Sonra dediler ki bilgisayarlarınızı almanıza gerek yok dedik. Bakın <laughs> gönlümüz fethedildi şu anda. Neyse benim bu hafta ve diğer hafta ve ondan sonraki hafta yaklaşık bir 3 haftalık sınav sürecim var. 2 gün okula gittiğimiz için haftalara fazla bölünmeye başladım. Böyle özet çıkarıyorum. Bu ders bitiyor. Bu ders bittikten sonra inkılap çıkaracağım. Dedim ki yarın belki bir gezerim. Biliyorsunuz Çağatay Ulusoy'un Uykucu filmi çıktı ve ben de inanılmaz koyu bir Çağatay Ulusoy fanı olduğum için yani böyle deli dehşet. Dedim belki filmine giderim ama herkesin bir işi var. Normalde benim de işimin olması gerekiyor çünkü sınavım var. Benim rahatlığım böyle. Ve arkadaşlar biliyorum çok hızlı konuştum. 2 dakika olsun. Dün deprem oldu ve ben o an kayıt altında değildim ama kayıt altında olsaydım kesin çok gülerdiniz yani. <laughs> Çünkü benim odam kilitliydi. Ben duş almıştım. Ondan dolayı işte bir anda böyle bir yatak gidip geldi. Ben kilidi açtım, dan diye kapıyı açtım. Annemler dedi ki ne oluyor? Farkında bile değiller. Dedim ki deprem oluyor, kalkın, ben çok korkuyorum falan. Hepimiz böyle baktık, lambaya baktık ve böyle bekledik bitmesi. Neyse sorun yok, atlattık. Bu arada geçmiş olsun diliyorum. 6.1 olmuş. Ben de çok etkilendim. Çok sallandığımı düşünüyorum. Ama tabii ki de bir sürü evler yıkılmış. Onun için de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu anda ertesi gündeyiz. Gezmeye gidiyoruz. Cemre bana eşlik edecek. Nisa derste çalışıyormuş. O yüzden ona sevgilerimizi gönderiyoruz. Tabii ki de onsuz olmak istemezdik ama yapabilecek bir şey yok. Seviyorum seni. Ben de bir yandan ezber yapıyorum. Nasıl olmuşum bacım? Hazırım. Şimdi çıkacağım. Geldik. Arkadaşlar selamlar. Şu anda Altunizade'deyiz ve Ümraniye'ye gidiyoruz. Benden hiç beklenmeyecek hareketler.
Tut da ben
Üstten tutuyorum. Tamam, kısa ya biraz.
Aa, kanka gözlerim aynı renk bu arada.
Aynı renk derken?
Üstüm.
Ha. Evet. Kombin.
Neyse onu sonra çekeriz. Onu detaylıca çek yapalım.
Tamam.
Ver bakalım.
Ah, kameramı. Bunu da mı sen editlesen acaba?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle.
Çağatay Ulusoy'un filmine. Ben Elçin Sangu için gidiyorum.
Nefret ediyor Cemre ama benim için geldi.
Ben zaten sinema sevmem. En son Barbie sinemasına <laughs> gitmiştim.
Ve film 3 saat.
Çok güzel.
Şimdi metro.
Kapıyı alalım. Hadi bakalım. Kanka şimdi Canan evine gidince sen bir şok yaşayacaksın. Çünkü
Ben yokum.
Seni de çek.
Geldik. <laughs> Bir anda açmam çok kötü oldu.
Ay evet, korktum.
Bir dakika falan var sinemaya. Ucu ucuna yetiştik. Böyle çekeceğim.
Şu an yetişemiyoruz gibi hissediyorum.
Ay.
Ay düşeceğim ben.
<laughs> Ben bugün Cemre'nin üstüne üstüne yürüyorum. Gözükmüyor.
Korkudan öldürdün beni ha.
Nerede bende o şans?
Espri yapma. Yardım et bana.
Arkadaşlar şu anda moladayız. Cemre salondan mısır aldım. İnanılmaz ilerliyor. Biz dedik ki belki hani sıkıcı olabilir çünkü fragmanda sıkıcı gibiydi. Ama inanılmaz güzel. Evet Cemre'cim, yorumlarını alayım. Gözükmüyorsun ama olsun. Çok az. Duygularını alalım.
Duygularım Elçin Sangu çok güzel.
Evet, 40 yaşında olmasına rağmen.
Evet. Şok olmuştum. Şimdi sıra arkadaşlar benim kardeşim.
Bu arada filmi beğendiğim gibi normalde Çağatay'ı çok seviyorum.
Bu çok değişik, çok böyle kasıntı geldi yine ama izlenir yani.
Evet, çok heyecanlandı Cemre.
Elçin gelince bir güzel oldu.
Evet, sürekli böyle beni tutuyor. Kadın öldürecek zannettim.
Çünkü habire bir ses yani dan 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 ben ses sevmiyorum.
Çok yüksek. Şimdi aradayız, mısır yiyoruz.
Makyajım bozuldu mu?
<laughs> Ya sen çok ağladın. Çok çok ağladık. Gülmek için gelmiştim. Böyle bir son olmamalıydı.
<laughs> Aynen. Ya çekme beni.
Gelen. Evet arkadaşlar, sushi yemeye geldim. Şu anda çok heyecanlıyım. İlk defa deneyeceğim.
Buranın vibe'ını sevdin mi?
Ve çok beğendim. Çalışanlar da çok güler yüzlü. Teşekkür ederiz.
Daha yemedim ya. Dur ya bak görüyorsunuz. Yalan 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 yani.
Teşekkürler.
Tatlı olarak da ben.
Tatlı olarak Cemre.
Senden güzel.
Teşekkür ederim. Oha, çok iyi çıkıyor. Arkadaşlar ilk defa benim gibi yiyeceğim. Cemre bu işin ustası.
Ben bu işin ustası falan değilim. Onu bandırdım.
Nasıl kullanılıyor bu? Biliyorum bu arada. Böyle yapacağım. <laughs> Çatal var mı?
Şipşak vlog yapıyorum. Chopstick tutma dersi vereceğim. Ve ben bugün çıkıyorum. Evet şimdi şu üç parmağı. Bunu buraya koyuyorsun bir tanesini. Bu burada. Bu diğeri şu üç parmak var ya. Burada sadece bu burada duruyor. Şu parmağın, üçüncü parmağın burada duruyor. Bunu destek sadece. Bu ikisiyle bunu oynatıyorsun. Ama biraz daha hani şöyle dipten tutarsan bak arkaya üç parmağını koyunca da daha net yapabilirsin. Arkaya müzik koyalım.
Kanka düşersin.
Yan al yan.
Güzel. Çok güzel bu arada. İnsanlar kusuyor.
Kanka balık dediğin de kanka şu yani. Bir tek. Da koyar.
Arkadaşlar biraz üzülüyorum. O yüzden yiyemezsem. Bunlar çok güzel. Oyun hamuru gibi.
Ne?
Oyun hamuru gibi diyorum. Bu acı mı?
Hayır, o az teyze.
Çamaşır döküyorum. Ay midem bulandı.
Sen şimdi o sushilerin üstüne matcha içecek hanımefendi.
Denemek istedim. Ne var yani?
Dene.
Karıştır dedi. Karıştırıyorum. Bu arada iğrenç dereotlu bir şey. Denemek ister misin? Bir bak.
Ya ilk önce sen iç.
Tamam, önce sen. Senin tepkine göre.
Ben
Hadi.
hiçbir şey kokmuyor.
Çok mu kötü? Çok mu güzel? Sağlıklı kokuyor.
Sağlık mı kokuyor? İğrenç.
Süt lan bu.
Allah, ben sade sütü sevmem ki zaten. Bu daha da kötü.
Güzel bu arada. Süte benziyor. Ama böyle bozuk süt gibi. Ben hiç sanmıyorum ki.
Çimen yani.
<laughs> Yani çimen gibi bir tadı yok ama. Allah'ın karşısında.
Çok kötü.
Nasıl? Evet, buradaki yarı
Ama
Kameramızı düşürme.
çok beğendim ama hiç beğenmedi.
Matcha latte neden kötü normal değil. Amerika'dan getirdiğimiz güzeldi. Japonya'dan getirdik bunu. Japonya'dan getirdik.
Çimen.
Beğendim.
Yalandan beğendim. Bu da popüler kültür kölesi.
Ya yemin ederim beğendim. <laughs> Ben beğenmediğim şey içmem. Midemi seviyorum ama beğendim. Sağlıklı en azından. Tamam mı Pıtırık?
Bak bana pıtırık pıtırık deme.
Evet arkadaşlar, onayımdan geçti. Teşekkürler. Cemre beğenmedi. Kolay gelsin. Çok güzel çıkıyor bence şu an.
Geri dönüyoruz.
Cemre, nasıl bir gündü?
Daha bitmedi gün.
Daha bitmedi ama nasıl bir gündü?
Bunun kritiğini kahve içerken yapmayı öneriyorum.
Lütfen dikkat! Güvenliğiniz için peronlarda bulunan sarı çizgiyi geçmeyiniz.
Bakırköy'e gidecektik, vazgeçtik. Vatanımıza dönüyoruz, orada kahve içeceğiz.
Şey.
Evet, kameralara yakalandınız Cemre Hanım. Ne içiyorsun?
Ice caramel macchiato.
Ben senin nefret ettiğin çay latte'den aldım. Tadı ilaç şurubu gibi olan.
Bakayım mı?
Bak ama çok sıcak.
Bakmayacağım. Tarçın kokuyor.
Sevmiyor musun?
Şaka mı? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Glosumu yürütmüşsün. Güzel olmuş. Arkadaşlar şu an saat 19.48. Ben
Senin gitmen gerekiyor.
eve geç kalıyorum ama bitmedi. Sen bitir öyle. O yüzden dedim hızlı iç diye. Canım babam bana dönmediğin için ben de burada kaldım. Tam Bakırköy'de olsaydık ve yolda olsaydık saat 9:10 ben evde olurdum.
Hayır. Babam şöyle bir emoji attı.
İnternet düşmesini bekleseydim çok beklerdim. Saat 9.30 ama ben 8'de geldim eve. Döndük Ümraniye'den. Kahve içtik. Biraz daha sohbet ettik. Sonra ben döndüm. Şimdi sınavıma çalışıyorum. Saat 9.30 dediğim gibi Eşref Rüya var ama yarıda bırakıp buraya geldim. Çünkü çalışmam lazım artık. Bir gerçek hayata dönüş. Bu arada şöyle film hakkında detaylı da bir konuşalım istiyorum. Hiç beklemediğiniz şeyler oluyor. Ters köşe. Elçin Sangu. İnanılmaz güzel bir kadın. Auralıydı filmde. Çağatay zaten konuşmaya gerek yok biliyorsunuz. Oyunculuğu da çok iyi. İzlemenizi öneriyorum. Bakın o uykucunun gözlüğünü keşke alabilseydim. Biz iki tane sushi aldık. Biri California Roll, diğeri de Crunch mı ne öyle bir şeydi. Ben Crunch'ı çok beğenmedim. O pişmiş olandı. Çok böyle nugget gibiydi. O yüzden onu bir daha yemem. Aç kalsam yerim öyle. O anda açtım <laughs> zaten. Ama California'yı beğendim. Şöyle bir şey var. California ana yemek değil benim için. Bir başlangıç. Tadımlık. Çünkü çok hafif. Diğeri daha ağırdı mesela. Chopstick'i çok tutamadım ilk başta. Zaten oraları görmüşsünüzdür. Ben onu seneler önce biliyordum. Ama sonra bıraktım dedim. Zaten sushi yiyemiyorum. Bıraktım. Ama şimdi başardım. <laughs> Ve matcha <laughs> denedim. Çok güzel. Cem hiç beğenmedi gördüğünüz gibi ama ben çok beğendim. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Nesquik. Toz olanlar var ya, bardağı sütün içine koyuyorsunuz. Onun gibiydi. Ve hiç öyle ben ot tadı bekliyordum ama değil. Deneyenler de sosyal medyada görüyorum. Yok ot, yok çimen, bilmem ne. Alakası yok. Çok güzel. Geceler. Evet arkadaşlar, ojemi silmeyi unuttuğum için kendime önlem aldım. Okulda aseton var. Hocalarımız böyle iyi insanlar. Selam arkadaşlar, vloguma merhaba deyin.
Takma kafana, takma kafana.
Rezil oldum.
Arkadaşlar bugün İclal Seyran Mikyaj.
Yukarıdan çekme.
Bu da var böyle. Böyle mi çekeyim?
Çok çıkıyor.
Sonra ben. Sonra bu İclal var. Bu da Ebrar.
Ojelerimi sildim.
Ojelerini sildi. Kırmızı ojeleri vardı.
Dance, dance, dance.
İclal Seyran Mikyaj kanalına.
Kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sara ders çalışıyor ama yalan.
Meral bağırıyor.
Tamam.
Meral'in bağırmasından bıktım. Büşra çok çalışıyor. Ama boş çalışıyor musun?
İclal enerjiye bak, sınav olacak, götümüze girecek.
Baba hareketler belli.
Hi guys. Hi guys. Okay.
Bir kal bir. Arkadaşlar Yusra kopya hazırlıyor burada.
Ya.
Kopya hazırlıyor. Ya.
Evet canlar, okulda çok komik olaylar oldu. Kantine gittim. Kantinde bir döner almak için bir sürü savaşlar verdim. Ezildim, ayağıma basıldı, bir şey oldu ama sonuç döner kalmadı. Aldılar. O açlar aldılar. Ben de gittim, eve geldim, kendime noodle aldım. Önlem. <laughs> Yarın herkes bir şeyler yapacak, aç kalmayacağız. Bugün beni aşırı sinir eden bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bazı okullarda birinin resmi asılmış. İnanamadım yani, çok böyle konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ama gerçekten o kadar üzülüyorum ki bu duruma, insanların bu beyin yapısına. Allah yani akıl fikir versin. Yani benden söylemesi, Atatürk'ü gerçekten çok seviyorum. İnşallah bir gün Anıtkabir'e de gidebilirim. Umarım yarın bir gün onun fotoğrafını falan kaldırmazlar. <laughs> Bu konuyu kapatıyorum. Bir şey olmadan.
Ayşe. Ayşe. Çekmiyorum, yalan söylüyorum.